Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Tunahan.
Bugün önümüzde de görmüş olduğunuz gibi PlayStation V R ikinin incelemesiyle karşınızdayız. PlayStation V R iki, PlayStation beş için çıkış yapmış olan yeni bir V R headset.
Evet.
Ee, biz hem geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu geçtiğimiz hafta diyelim, e, Sony'nin ofisinde yaklaşık bir saat kadar deneyimleme fırsatı bulduk. Sonrasında seninle ofise gelip uzun uzun oynadık.
Evet.
Ee, sen daha önce PlayStation V R biri de oynamıştın.
Denemiştim.
Aynen, ben de aynı şekilde. E, şimdi inceleme videosuyla karşınızdayız dediğiniz gibi isterseniz teknik özelliklerle videomuza başlayalım.
Hı hı.
Evet, PlayStation V R ikinin teknik özellikleri için hemen yanımdaki Tunahan'a bağlanıyoruz. Hep sen mi yapacağım bu şakayı?
E, me- <laughs> Merhaba Özgür.
<laughs>
Ee, şöyle söyleyelim. İlk olarak ekran çözünürlüğüyle başlayalım.
Hı hı.
Her iki gözümüze de ayrı ayrı olacak şekilde iki bin çarpı iki bin kırk çözünürlüğünde ekranlarımız var.
Aynen.
Bu ekranlar O L E D panel. Böylelikle bize en derin siyahları sunma konusunda, en canlı renkleri sunma konusunda oldukça iyi iş çıkarıyorlar.
Hı hı.
Yaklaşık yüz on derecelik bir görüş açımız var. Bu da yani gözlüğü taktığın andan itibaren headset'i etrafına tamamen hakim olmana ve görebildiğin her noktada oyunun ekranının olmasını sağlıyor.
Aynen öyle. Şöyle. Aynen öyle. Ee, bazı mesela Horizon'da işte, e, PlayStation V R iki için özel olarak çıkan Horizon Call of the Mountain isimli oyunda mesela ara ara oyundan sebep, e, bir siyahlaşma sağdan soldan geliyor ama o oyunda sadece daha iyi konsantre olun, hani odak daha iyi olsun diye, e, yapılmış bir detay.
Evet. Hı hı. Tabii.
E, evet, başka?
Şimdi bunun dışında yine kendi üzerindeki teknik bazı detaylardan devam edecek olursak titreşim motorumuz var.
Hı hı. Evet.
Tıpkı DualSense'de nasıl ki titreşime önem verdiyse Sony tarafı, kontrolcülerimizde de zaten yine haptic feedback vesaire var. Onlara değineceğiz ama kafada da bu sefer headset'te de bu özelliği görüyoruz.
Evet. Evet. Headset'te olması çok önemli çünkü bazen işte özellikle korku oyununda biliyorsun burada bir Resident Evil Village oynadım.
Hı hı. Evet.
Orada mesela en böyle korkulu anlarda zaten kontrolcüyü titretiyor ama bir yandan da kafanızın titriyor olması ya da işte bazen çıkarken, e, çok, çok kritik bir durumdasınız.
Hı hı.
Yine böyle bir kafa bandı titriyor. Gerçekten deneyime deneyim katıyor.
Kesinlikle öyle. Bu arada headset üzerinde dahili bir mikrofon da yer alıyor. Böylelikle online tabanlı V R oyunlara girdiğiniz zaman arkadaşlarınızla iletişiminizi daha iyi sağlayabilirsiniz.
Hı hı.
Uğraşmadan tekrardan bir mikrofonla.
E,
Aynı zamanda üzerinde, lafını da böldüm kusura bakma.
<laughs>
Üzerinde bir de üç buçuk milimetre ses çıkışı var. Beraberinde zaten bir kulaklık geliyor.
Hı hı.
Ayrıyetten başka bir kulaklık takmak isterseniz onu da yine buradan takabiliyorsunuz.
E, kulaklığı da hemen zaten bu arka kısma takıyorsunuz.
Hı hı.
Yani şuradan böyle işte gözlük şeyiymiş gibi, e, ipleriymiş gibi burada sarkıyor. Hemen alıp takabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, ama hani ya kulaklıktan şöyle kısaca hemen bahsedeyim.
Tabii.
Öyle çok üst düzey bir, e, performans elbette yok. Kulak içi kulaklık zaten. Üst düzey bir performans yok ama, e, normalde PlayStation beşin içinden de biliyorsun bir kulaklık çıkıyor.
Evet.
E, ondan çok daha iyi. Daha sonra PlayStation dörtte beşte hatırlamıyorum çıkıyor muydu ama, e, dörtte çıkıyordu.
Evet. E, beşte de şimdi şey vardı hatırlarsan. Pulse üç D destekli kulaklıkları var.
Ha doğru, aynen.
InZone kulaklıkları da çıkarttılar sonrasında.
Tabii.
O tarz kulaklıklarla tabii daha da hani bir de sesi de üç boyutlu deneyimlediğin zaman bambaşka bir boyuta geçebilir yani.
Aynen öyle. Evet. Şimdi de öndeki kameralarımız var tabii. Hemen bu alt üst köşelerde gördüğünüz.
Evet. Önde dört adet kameramız var. Bu kameralar ne işe yarıyor? Sizin etrafınızı takip ediyor.
Hı hı.
Kurulumdan biraz sen biraz sonra sen de bahsedersin.
Hı hı.
Hem kurulum esnasında etrafınızı sanal duvarlar oluşturmak için çizmeye yarıyor. Hem de aynı zamanda oyun alanında şimdi gözlüğü taktığın zaman etrafını göremiyorsun ya.
E, tabii.
E, göremediğin zaman bir şeylere çarpabilirsin, televizyona çarpabilirsin veya işte mobilyalara. Bunları önlemek için oralara yaklaştığın zaman bunu takip ederek o sanal duvarları gözünün önüne getiriyor ki hani bak bu sınırı geçme, şu an tehlikeli bir noktaya doğru gidiyorsun gibi.
Hı hı.
Bunlar için bizi uyarıyor ve tabii yine e, dış dünyayı da görmemizi sağlıyor. Yani sadece sanal duvarlar çizip sonrasında göstermiyor. Anlık olarak bu kameralar üzerinden sanki gözünüzde takılı değilmişçesine etrafınızı görmenize sağlıyor siyah beyaz bir şekilde.
Aynen. Ee, istersen burada yavaştan kurulum kısmını bir hızlıca anlatayım.
Tabii.
Sonrasında, e, sadece bu kafamıza taktığımız headset kısmı için, e, hani rahatlık konusunda biraz, e, deneyimlerimizi anlatalım.
Hı hı. Evet. Kurulum en önemli kısımlarından bir tanesi çünkü çok kolay.
Aynen öyle. Evet. <laughs> Şimdi biliyorsun V R biri de kullandın sen.
Tabii.
Onu kurması biraz dertli.
Onun yanında ayrıyetten bir adaptör gel- geliyordu. İki farklı işte H D M I giriş yapıyordun. Birini konsoldan alıyordun, oradan işte buraya takıyordun vesaire.
Evet.
Uğraşıp duruyordun. Bir sürü kabloyla uğraşıyordun.
Aynen. Hatta yani işte önemli bir oyun çıkmış olsa bile bazen ya kim kuracak da bunu şimdi oynayacağım.
Hı hı. Değil mi?
Mesela ofisteki arkadaşlarımıza da denettik. Hatta birisi dedi ki ya abi şimdi iki saat kim kuracak boş ver dedi.
Heh.
Dedik ki beş dakika sürmüyor. Yani <laughs> otuz saniye falan.
Yani bitti gitti.
Ee, zaten ilk başta sadece, e, hani konsola bunu tanıtırken, V R'ı tanıtırken ve size tanıtırken bir yaklaşık beş dakika kadar uğraşıyorsunuz. Ya uğraşma değil aslında. Hemen burada görmüş olduğunuz tip C kablomuzu e, <laughs> e, PlayStation beşin üzerine takıyorsunuz. Ardından zaten hemen ekranda şey geliyor. İşte V R e, headset'i taktın, kuruluma başlayalım mı?
Hı hı.
Başla diyorsun. Hemen, e, başlığımızın altında bir tuş var. Onun sayesinde ileri ileri yaparak, e, rahatlıkla kurulum yapıyorsunuz. Önce işte size çevreyi bir gösteriyor.
Hı hı.
Kontrolcüleri tanıtıyor. E, ne bileyim kamerayla etrafı çiziyorsunuz ki burada önemli bir detay var. İşte, e, çevreyi tanıtmak için sizin bakmanızı istiyor. İşte tavana bakıyorsunuz, yere bakıyorsunuz, sağa sola bakıyorsunuz. Sonra diyor ki bak ben çevreyi böyle çizdim.
Hı hı.
Ama istiyorsan mesela bizim evde kanepe, e, çok alçaktı. Aslında onun üzeri, ya üstünde de oynanabilir. En azından elin gidebilir oraya ama hani ayakların gidemez.
Hı hı.
Ben dedim ki oraya elim de gitsin. Çünkü o sanal duvarı direkt yukarıdan çekiyor.
Hı hı. Evet.
Dedim ki ben buraya da gidebileyim, en azından ellerimle gidebileyim diye o tarafı çok rahat bir şekilde manuel olarak da uzatabiliyorsunuz. Ardından zaten hemen bir sunum ekranı geliyor. Her taraf yıldızlar falan filan. PlayStation logosu. Sonrasında zaten hazırsınız. Ana ekrandayken eğer Play-, e, V R headset takılıysa sinematik moda geçiyor.
Hı hı.
E, hani bu ileride film izlemek için falan da kullanılabilir mutlaka.
Tabii.
E, o sırada hani ekranda bir şey gözükmüyor. Yani televizyonunuzda bir şey gözükmüyor.
Evet.
Sadece buraya geliyor ekran. Oyuna girdiğiniz gibi ekranınız aynı şekilde, e, televizyona da yansıtılıyor. İstersen burada biraz bu, e, ne kadar konforlu olduğundan bahsedelim.
Evet, ergonomiden bahsedelim. Bazı açılardan ilk P S V R'la benzerlik gösteriyor. Nedir o da?
Hı hı.
Mesela kafanın arkasındaki ayar bölmesi.
Aynen.
Kafanıza geçirdikten sonra birkaç farklı yerden ayar yapabiliyorsunuz. Nedir bunlar? Örneğin göz ayarı, yani gözünüze ne kadar yakınlaşacak, ne kadar sıkacak.
Hı hı.
Çünkü bunu Ya gevşek kalabilir ya da çok fazla sıkabilirsiniz. Oradaki ayarı yine kendinize göre yapıyorsunuz. Arkadan kafanızda ne kadar sağlam duracağı için onu sıkılaştırma ayarı yapabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Ayrıyetten işte göz bandı, yani şöyle düşünecek olursanız kafanızda şu şekilde ayar yapmanıza da olanak tanıyor ki en doğru kullanım şekli olabildiğince e, ensenize doğru arka tarafın gelmesi, göz kısmında olabildiğince daha dik durması.
Hı hı. Aynen.
Çünkü bunu yapmadığın zaman başka headsetlerde de başımıza gelmişti, V R setlerde.
Evet.
Görüntü ne kadar yakınlaştırırsan yakınlaştır bulanıkmış gibi hissettiriyor.
Hı hı.
Onun önüne geçmek için bu dediğim şekilde ayar yapmak gerekiyor. Öyle yaptığın zaman da oldukça net bir şekilde ekranı görebiliyorsun.
Evet.
Eski headsetlerde, eski V R teknolojilerinde genelde yakındığımız noktalardan biri çözünürlüğün yüksek olmayışıydı. Burada gerçekten o konu kapanmış.
Yani bir de tam olarak taktığın zaman ki ilk başta biliyorsun bir yanlış taktık falan bir şeyler oldu.
Hı. Evet.
O zaman sanki çözünürlük böyle, e, astigmat varmış gibi bir <laughs> görüntü var ama tam olarak oturttuğunuz zaman işte arka tarafı tam ayarlıyorsunuz.
Değil mi?
E, bu taraftan hani gözü tam getiriyorsunuz. Aynı zamanda gözünüzün, hani iki gözün birbirine yakınlığını ayarlıyorsunuz.
Evet, herkes de aynı olmadığı için.
Aynen. Ondan sonra zaten görüntü gerçekten cam gibi diyelim. Bir tık abartmış olabiliriz cam gibi deyince.
Ya şimdi oyundan oyuna da değişiyor.
<laughs> E tabii sonra televizyonda gördüğünüz görüntünün aynısı değil.
Tabii. Yani şöyle de bir durum var. Şimdi hala daha yeni nesil konsollarda bile gerçekten dört K konsolu mu, dört K neslinde miyiz diye soruyoruz.
Hı hı.
Bazı oyunlar desteklemiyor bile.
Hı hı.
Şimdi burada her iki gözü ayrı ayrı iki bin çarpı iki bin kırk çözünürlükte görüntü geliyor. Yani bu dört K'nın da üzerinde toplama baktığımız zaman bir çözünürlük anlamına geliyor.
Tabii.
E, haliyle oyunların da böyle ultra yüksek kalitelerde gözükmesini bekleyemeyiz. Evet, çözünürlük olarak çok netler ama doku kalitesi olarak bir PlayStation özel oyununun işte kalite modundaki görselliğini tabii ki de beklememek lazım.
Hı. Evet. Ee, yani burada o zaman genel olarak bir de toparlamak gerekirse rahatlık tarafını, e, sanıyorum ki rahatlık konusunda hiçbir sakıncamız yok değil mi?
Hı hı. Şu ana kadar kullandığımız en rahat headset.
Kesinlikle en rahat headset. Sadece çıkardığınız zaman şurada, ya bu arada kesinlikle bir acı yok. Hani bir ağrı yok.
O da alın yazısı.
Aynen.
Gerçekten yani özellikle benim gibi böyle biraz daha beyaz tenliyseniz daha da uzun süre kalıyor.
<laughs> Yani,
Daha derin bir yarık oluşuyor şurada şöyle.
ya o da aslında dediğim gibi hani bir ağrı, bir acı, sızı bir şey olmuyor.
Yok yok.
Zaten çıkarttığınızda aa iz kalmış <laughs> falan gibi oluyor.
Ya nasıl ki çok uzun süre gözlük kullananların şuralarında iz oluyorsa bu da benzer bir iz. Yani gibi.
<laughs> E, aynen. Şimdi onun dışında bir de şöyle bir detayımız var tabii ki. Daha önceki V R headsetlerde en çok canımızı sıkan, özellikle benim arabada bile midem bulanır.
Evet.
Bir telefona bakayım şöyle iki dakika hemen midem bulanır. Bundaki mide bulantısı kısmı önce senden duyalım, nasıldı?
Oyundan oyuna değişmekle birlikte eskiye göre çok daha iyi. Mesela Horizon'ın V R için özel yapılan oyununda hiç böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım.
Hı hı. Evet.
Ama başka oyunlarda mesela Star Wars'un bir demosu vardı. İşte Resident Evil Village oynadık vesaire. Onlarda bunu yaşadım. Ama bunun sebebi de biraz kontrollerle alakalı.
Aynen.
Çünkü headset'i kafanıza taktığınız zaman gerçekten beyninizin çalışma mantığını sorguladığınız bir <laughs> ana geliyorsunuz. Çünkü gördüğünüz görüntüyle vücudunuzun, yani bedeninizin bulunduğu şey aynı değil. Mesela hatırlıyorsun Horizon'da uçurumdan aşağı bakmak.
<laughs> Çok
Yani şimdi mesela tutunma mekanikleri olan bir yer var. İşte kontrolcüyü eline alıyorsun, duvardan, dağlardan böyle tırmanıyorsun yamaçta. Ben orada sabit dururken ayaklarım yere bastığı için aşağıda bir şey olmadığını biliyorum yani.
Ya bıraksam bile
Kendimi bıraksam bile uçurumdan aşağı düşüyorum, şöyle duruyorum headset'in içinde, hiç korkmuyorum. Ama kendim yürüyerek uçuruma doğru gittiğim zaman gerçekten bir binanın çatısından bakıyormuşum gibi, hani yükseklik korkum mu varmış benim ya diyorum. Ya o sırada biri beni ittirse kalp krizi geçiririm. O kadar korkutucu yani.
ya burada hemen aslında şöyle bir e, atlamamış olalım. E, kon-, bu e, V R headset'te aynı zamanda göz takip sistemi de var.
Evet.
Zaten ilk bu ayarlarken orada hemen gözünüzü de algılıyor, yapıyor. E, gerçekten iyi bir şekilde yardımcı oluyor. Çok rahatlıkla kuruyorsunuz. Onun dışında işte ayaktayken hani sağa sola bakarak tabii ki rahatlıkla görüyorsunuz her yerde sistem olduğu gibi.
Ya alanınız çevresinde hani birkaç tane adım da atabilirsiniz.
Aynen.
Bazen bir şeye ulaşmak için illa kontrolcüyle gitmenize gerek yok. Hemen şöyle bir uzanayım da alayım diyebiliyorsunuz onu.
Evet, ya burada hani birkaç adımı e, yani o kısıtlamayı sağlayan şey de bu arada kablo.
Hı hı. Evet.
E, kablo hani olmasın, kablo atıyorum otuz metre olsa otuz metre gidebilecek gibi.
Ya da V R kafelerdeki gibi mesela tam odanın ortasına tepeye konumlandırıyorlar.
Ha evet.
Bütün odada istediğin gibi dolaşabiliyorsun headsetle. Ayağına kablo bağı olmuyor.
Aynen. Ya mesela işte o şey denedik az önce anlattığın uçurumun kenarındasın mesela dediğin gibi.
Hı.
Yani tutunurken bir şey yok ama mesela <laughs>
Ki orada birbirimize de şaka yapıyoruz. Hop tutmasam düşüyordum falan ama hakikaten düşüyordum.
ya sen biliyorsun dedi, Özgür elimden tutayım da seni kenara çekeyim dedin.
<laughs>
Yok, gidemiyorsun yani. Hani gerçekten o hissiyatı çok güzel veriyor.
Yok yok.
Çözünürlüğün de iyi olmasıyla birlikte yani uçurumun kenarında duruyorsun.
Aha.
Bir adım atsan oyunda düşeceksin.
Bu arada Horizon'da şeyi çok iyi çözmüşler. Hani iki kontrolcüyü de elinize alıp ikisinde de belli tuşlara basılı tutarak şu şekilde koşma dinamiği var.
Şöyle. Evet.
Elimi de vurdum. O koşma dinamiğini yaptığın zaman hani vücudunuz şu hareketi yapınca yürüyormuşsunuz gibi hissediyor beyinde.
Aynen öyle.
O zaman sıkıntı yok. Ama siz sabit durup kontrolcüyü başka bir oyunda olduğu gibi ittirdiğiniz zaman karakter dümdüz ilerlediğinde o zaman beyniniz bir ne oluyor ya diyor.
Evet.
Ben duruyorum ama görüntü gidiyor gibisinden.
Hatta bu özellikle mesela işte Resident Evil Village'da biraz daha yavaş gidebiliyordun. Hani hafif ittiriyordun, yavaş yavaş gidiyordun.
Evet. Hı hı.
Zaten oyunda yavaş bir tempoya sahip korku oyunu olduğu için ama Star Wars'ta bastığın zaman Allah sen yürü koş. O şekilde gidiyor.
Ki
O zaman gerçekten böyle hani baş, ya çok kötü oluyor.
yani oyunlara da ayrıyetten bir video gelecek var.
<laughs>
Hani P S V R oyunlarına yönelik.
Ha tabii aynen.
Ama yani deneyim olarak bizi ilk etapta çok tatmin etti.
Ha, ya son detay olarak şunu da söyleyeyim.
Kesinlikle.
Mesela işte hemen bu yanlarında görmüş olduğunuz zaten detayları görüyorsunuzdur şu anda.
Hı hı.
Bu gözünüzün etrafını tam kapatan yerler.
Evet.
Şimdi şu hep bir sorundu. Kafanızı, ya gözlerinizin etrafını kafanıza tam taktığınız zaman diğer V R headsetlerde çok büyük bir baskı oluyordu ama ışık hüzmesi, dışarıdan gelen ışık hüzmesini tamamen kesiyordu.
Evet.
Bunda o kadar güzel bir sistem var ki kafanıza tam rahat oturduğu zaman bile e, dışarıdan gelen ışık hüzmesini tamamen kesiyor.
Özellikle tam şu gözlerin altından buradan gelen ışıkları o kadar iyi kesmişler ki içindeki o koruyucu çeper bayağı geniş tutulmuş bu versiyonda.
Aynen. Tabii.
Çok rahat bir şekilde oturuyor, hiç baskı yapmıyor ve sizi dış dünyadan koparıyor.
Aynen. Bu da atmosfere daha iyi girmenizi sağlıyor elbette.
Kesinlikle öyle.
E, o zaman Kontrolcü tarafına geçelim. Çünkü kontrolcü tarafında da yine güzel özellikler var.
Evet.
Bu arada şeyi tekrar hatırlatalım. Ee, büyük ihtimalle önümüzdeki hafta çıkış oyunları için, PlayStation V R'ın çıkış oyunları için bir detaylı inceleme gelecek.
Evet.
Aslında ben e, oyunlardan bahsetmişken kontrolcülere geçmeden önce kısa bir oyunların e, <laughs> oyunlar neler sunuyor diye çok kısa şundan bahsedebiliriz.
Tabii. Sen bekle. Tabii.
Şu anda yanlış bilmiyorsam on altı, on yedi, on sekiz civarında bir e, çıkış oyunu mevcut PlayStation V R ikide.
Hı hı.
E, bunların şeyden, e, PlayStation Store'dan demolarını da indirebiliyorsunuz. Hepsini satın almanıza gerek yok. En azından ilk başta.
Evet.
E, sen ne düşünüyorsun? Sence şu an için yeterli mi?
Şöyle bir durum var. Şimdi mesela Steam'de de birçok V R headset gördük. Başka e, konsollarda, platformlarda da yine benzer çalışmalar gördük ama çok oyun sayısı olsa bile genelde oyunlar çok basit oluyordu genelde.
Evet.
Burada sayı az ama oyunlar işte Horizon sayıyoruz. Resident Evil Village diyoruz. Mesela Gran Turismo yedinin içerisinde de V R headsetle oynayabildiğiniz bir mod var ki gerçekten müthiş.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Keşke direksiyon setimiz de olsa da öyle girsek falan dedik.
Aynen. <laughs>
Yani oyunların sayısı ama az ama niceliği çok fazla. Yani uzun süre oynayabileceğin oyunlar.
Evet.
Mesela Horizon oyunu yaklaşık on on iki saat civarı bir aksiyon sunuyor.
Aynen. Ve hikaye tabanlı bir oyun.
Hikaye tabanlı. Yani büyük yapımlar gördüğümüz için yenilerinin de geleceğini düşünürsek şu an hani PlayStation sahibiyseniz ve V R sayfasına girerseniz orada yakında gelecek oyunlar da gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bu ölçekte yapımlar gelecekse az olsun öz olsun benim için sorun yok.
Aynen öyle. Ya zaten biliyorsun yıllarca ya, e, V R headsetler eleştirildi. Yok ya istenen oyunlar değil bunlar.
Evet.
Başka oyunlar arıyoruz falan.
Hı hı.
En sonunda biliyorsun Valve Index'e bir e, Half-Life Alyx çıktı. Ve herkes dedi ki muazzam bir oyun.
Hı. Müthiş.
Hani gerçekten V R tam olarak böyle kullanılır.
Müthiş. Yani.
Şimdi tabii ki benzer tarzda değiller çok fazla ama e, ikisi de o stüdyonun en büyük oyunları.
Hı hı.
Horizon işte bu PlayStation V R iki özel oyunu ve Half-Life Alyx iki tarafında en güçlü aslında oyunu diyebiliriz.
Evet.
E, o yüzden hani beğenilir beğenilmez o başka bir mevzu ama e, bu kadar büyük bir oyunun olması da hikaye tabanlı bir yandan da sanki bir demoymuş gibi de hani size öğretiyor olması e, güzel bir şey.
Kesinlikle.
Onun için Star Wars var. Ne bileyim işte Moss diye bir oyun var. E,
Ya yine ufak çaplı oyunlar da var ama büyük yapımlar da var. Bir de Sony'nin hani oyun yapabilme becerisini, PlayStation'daki oyun kütüphanesini bildiğimiz için o oyunların ufak böyle V R versiyonlarını bile yapsalar onlar bile bayağı güzel.
biliyoruz tabii ki. <laughs>
Mesela bir God of War'un, Last of Us'ın böyle V R'a özel bazı bölümleri olsa hani belki hikayeye çok etki etmeyen bir yan hikaye anlatan müthiş olur.
Oo. Olabilir. Ki e, Horizon Call of the Mountain'de ana hikaye çok etki etmeyen arada bir şey anlatıyor.
Hı hı.
Bambaşka bir karakteri anlatıyor. Aloy değil. E, sen anlatırken aklıma şu geldi. Spider-Man'in V R'ı olsa <laughs>
Of. Baş döndürücü dolgun saçlar hakikaten ya.
Aynen, inanılmaz olur.
Ya hani <laughs> kesin.
Kusma garantili. <laughs>
Ya ilginç olmuyor. Mesela Amerikan güreşi falan da isterdim. Yani düşünün de şimdi hani bir Hulk Hogan'ın üstüne atlasam.
Aa, şeyler zamanla gelir bu arada.
<laughs> Yani
<laughs> Şey zamanla gelir bu arada. Dövüş oyunları ki bazı oyunların içinde şu anda o dövüşü kısmen yapılabiliyor.
hı.
E bu arada şeyi de söyleyelim. Biz denedik. E, PlayStation dört yani PlayStation V R birin e, oyunları çalışıyor mu diye Iron Man denedik.
Evet.
Ne yazık ki olmadı. PlayStation V R biri takmamızı istedi.
E, o yüzden şu an için buna özel oyunları sadece oynayabiliyorsunuz.
Evet, yani PlayStation beşe çıkış yapmış ve V R versiyonu olan oyunlar. Hani bazı oyunların PlayStation dörde ve beşe çıkmış versiyonları olan oyunlar da var içlerinde.
Aynen.
Yani onların da V R modları oynanabiliyor ama sadece PlayStation dörde çıkanlar oynanmıyor ne yazık ki.
Hı hı. Evet.
Kontrolcülerde şu da dikkatimi çekti. Hemen orada bir dönmek istiyorum kontrolcü tarafına.
Hı hı.
Şarjları bayağı iyi gidiyor.
Evet. Şarjları çok iyi.
Yani yaklaşık toplamda sen, ben, ofisteki herkes, bir de bebek falan. <laughs> Hepsini toplayınca yaklaşık yirmi saati aşkın bir deneyim vardır.
<chuckles>
Sadece bir kere şarj ettik.
Evet.
O da önemli ki zaten hani masa başında oyun oynamak kadar böyle hani bir, bir oturayım bir gün boyunca sabahtan akşama oyun oynayayım durumu pek bu V R setlerde olmuyor.
Olmuyor. Ya önceki Heh, onu diyecektim.
Ki yoruluyorsun bir de.
Önceki V R headsetlerde bu şey oluyordu. Daralıyordun, basıyordu.
Tabii.
Ama bunda, ya bunda tabii şey, Half-Life Alyx'i çıkartıyorum. Onda çok daralma falan olmuyor. E, ama bundaki olay da şu. Mesela Horizon'da bayağı tırmanıyorsun, ediyorsun, ok atıyorsun falan.
Hı. İnanılmaz.
Hani bir, bir yerde fiziksel olarak yoruluyorsun artık.
Ve çok çabuk adapte oluyoruz. Yani ben ok atma dinamiklerini öğrendim.
Evet, evet.
Yani işte oku burada şey yayı buradan çekiyorsun, oku buradan alıyorsun.
Oku, aynen.
İki dakika sonra şunu yapıyordum. Yayı elime alıyorum. Oradan bir tane elma alıyorum. Havaya atıyorum, hemen oku çekip vurmaya çalışıyorum.
Onu vuruyorsun. Aynen.
Henüz vuramadım ama yani evet, bunu yapabiliyor olmak, bunu deneyebilmek bile çok başlı başına bir keyif.
Ben vurdum ama. <chuckles> Tabii tabii, aynen. Ya o fizik elementini koymuş olmaları bile güzel.
Çok çok iyi.
Zaten işte o detaylı incelemede oyundan da bahsederiz.
Hı hı.
Ee, o zaman şunu diyebiliriz. Çıkış için özellikle oyunların nitelikleri, nicelikleri sebebiyle, e, nicelikleri de nitelikleri sebebiyle diyelim. E, şu an için yeterli.
Evet.
Ama çok oyun oynayan biri için iki üç ay sonra bir boşluğa düşme olur.
Ama o zamana kadar belki yeni oyunlar da gelir. Tabii sürekli büyük yapımlar gelmesi zor ama en azından belli oyunların buna özel modlarını görsek büyük yapımların hoş olur.
Aynen. Tabii. Ya farklı yapımlar, hani işte farklı bir şeyi, e, deneyimleten, mesela işte şu an demo olarak şey var, e, PlayStation Store'da.
Kesinlikle.
E, bateri çalma var.
Hı.
Mesela güzel bir detay. Hani çok uzun bir şey vaat etmiyor ama işte oradaki müzikler, sevdiğimiz şarkıları indirerek, e, bateri çalma gibi bir deneyim.
Evet.
Güzel bir deneyim. Hani Horizon yanına ekstra bir deneyim. Bu tarz farklı deneyimlerin gelmesi lazım yakın süreçte en azından.
Hı hı. Benim mesela eleştirecek olduğum bir nokta da var. Mesela demin Half-Life Alyx'ten bahsetmiştik ya. Valve Index'te mesela şöyle bir özellik vardı.
Aha.
Burada da biraz var yine kontrolcüde değiniriz de. Neydi o? Beş parmağınızı ayrı ayrı yönetme. Yani oyunda mesela bir piyanonun başına oturup çalabiliyordunuz. Gerçekten piyano çalmayı biliyorsanız.
Aha. Evet.
Burada üç kademeli bir parmak kontrol sistemi var. Yani siz kontrolcüyü elinize aldığınızda işte baş parmağınızı ayrı, işaret parmağınızı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Bir de şu üç parmağınızı, yani geri kalan üç parmağınızı kontrol eden ayrı bir sistem var.
Hı hı.
Yani keşke bu böyle üç kademeli, yani bunu tek bir yerden değil de bu parmakları da ayrı ayrı buraya olan uzaklıklarına göre ölçebilen bir sistem olsaydı.
Ha evet.
O zaman Tabii eksik bulamazdım. Yani tek bulabileceğim kusur o.
Evet. Ki aslında mesela şöyle bir sistem de var, hani böyle tuttuğun zaman elinden düşmüyor.
Hı.
Yani buraya bağlı olduğu için bir de hani iple bağlarsan ekstra hani elinden düşmüyor.
Evet.
Bu şekilde gayet de duruyor.
Hı hı.
Hani dediğin gibi şey eklenebilirmiş belki ama belki ilerleyen güncellemeler veya ekstra bir kontrolcü çıkabilir. Çok sanmıyorum ama
Belki. Ya da onu artık şeye saklarlar belki. PlayStation altı ile gelecek bir P S V R üçte kablosuz headset ve öyle bir özellik falan.
ha zaten P-, P S V R üçte tek beklentim şu kablo tamamen kalksın <laughs> ortadan yani.
Ha. Ki olabilir de yani, neden olmasın artık.
Evet. Evet. O zaman kontrolcüye yavaştan geçtik zaten.
Hı hı.
Detaylı bir şekilde girelim. Şimdi DualSense'de zaten neydi? PlayStation beşin, e, şu bu arada hani en önemli teknolojisini herkes biliyor.
Hı. Hep.
DualSense'ti yani.
Evet. Haptic feedback ile birlikte.
E, aynen. DualSense'in hani, e, özellikle rakibine göre ekstra bir özellik vardı orada kontrolcü tarafında.
Kesinlikle.
Ve oradaki tüm o güzellikleri bu tarafa da getirmişler.
Yani sadece haptic feedback değil, aynı zamanda bu trigger tuşlarımızda, tetik tuşlarımızın gerginliğinin ayarlanabilmesi durumu bu kontrolcülerde de var.
Tetik tuşları.
Yani ok atarken farklı işte veya işte pompalı tüfek kullanırken farklı farklı deneyimleri size yaşatıyor.
O gerilme. Aynen. Suya temasta falan daha az bir titreşim veriyor.
Çok iyiydi oralar ya Horizon'da.
Evet. <laughs> Ya zaten az önce söylediğin hani bir parmak, e, takip sistemi de var.
Hı hı.
Hani parmaklarınızla takip ediyor. O sırada hani rahatlıkla bir şeylerle iletişime geçebiliyorsunuz. Temas edebiliyorsunuz diyelim.
Hı hı.
Onun dışında tasarım olarak da çok güzel. Kesinlikle ters tutuyorsun hocam.
Ya ele oturması, ya şu an ters tutuyorum tabii ki de.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim.
Yani
PlayStation beş ilk çıktığında herkes, yani o konsol tanıtıldığında herkes ne dedi? Gerçekten yeni nesil duruyor. Yeni nesil bir cihaz var burada dediler. Bunlar da yani bu zaten alıştığımız bir tasarım ama bu kontrolcü gerçekten ger-, yeni nesil bir şey geldi dedirtti.
burada da öyle hissettiriyor. Hı hı. Ya benim çok hoşuma gitti tasarım olarak.
Hı hı.
Yine aşina olduğumuz şu koruyucu bileklikler var.
Bileklik.
Çünkü bunlar olmazsa görüyoruz bazı V R oyunlarında.
Ha, altı fırlıyor.
Bir şey fırlatırken ekranı, yani şimdi düşünsene evde bunu yapıyorsun, gidiyor güzelim O L E D ekran falan, yani üzülür insan.
<laughs> Oo, çok kötü olur. <laughs>
<laughs> Ama yani tasarım olarak fütüristik ve zaten PlayStation beşte de aşina olduğumuz o siyah beyaz tasarım yine burada da korunmuş.
Hı hı. Aynen. Beyazın öncelikli oldu.
Evet, çok hoş duruyor, çok şık.
Ee, tuş diziliminden ve tuşlardan biraz bahsedebiliriz. R iki ve L iki tuşları hemen arkada duruyor tetik tuşları olarak.
Evet.
L bir ve R bir tuşlarını yana almışlar. Bunlar, bu iki tuş, hani L iki ve L bir veya R iki ve L bir, e, R bir.
Hı hı.
E, bunlar bir şeyleri hani kavrama için kullanılıyor genelde.
Evet.
Oyundan oyuna değişiyor tabii ki. Onun için öndeki tuşlara baktığımızda aslında klasik o dizilim devam ediyor.
Evet.
Üçgen, kare, X.
Ama ikiye bölünmüş gibi, yani şöyle yan yana birleştirdiğimiz zaman o x kare, üçgen, yuvarlak birleşiyor.
Aynen öyle.
Burada x ve yuvarlağı sağ elimize, üçgen ve kareyi de sol elimize alıyoruz gibi bir şey. Yani iki, ikiye bölünmüş tek bir kontrolcü kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz.
A-, aynen öyle. Ee, onun dışında iki tarafta da işte analog tuşları var. Genel olarak baktığımızda tuşların DualSense'e göre biraz daha küçük olduğunu görüyoruz.
Evet.
E, bu da aslında mantıklı. Daha rahat bir orada, e, takip kurabilmek için mantıklı.
Yani.
İki tarafta da PlayStation tuşu var.
Evet.
Hani ana ekrana rahat rahat çıkabilmek için. E, onun dışında şunu söyleyebilirim burada eleştiri olarak. E, bu DualSense'e de eleştirildi ama öyle çok büyük bir eleştiri değil.
Hı hı.
Mesela hemen burada siyah bir leke.
Evet.
Bu na-, nasıl oldu dersen, e, oyun sırasında yanlışlıkla şöyle bir sürtünme yaşandı.
Heh.
E, ve gerçekten hafif bir sürtünmeydi. Hemen siyah bir leke burada çıkmış.
Neden öyle bir sürtünme oldu? Siper almayı öğreniyorduk bir oyunda.
Yani, ha, bu arada geçti.
Ha,
Ge- aldım geri. <laughs> Eleştirimi geri aldım. Onun dışında baktığımızda zaten bu tırtıklı yapıyı burada da görüyoruz.
o yani imza hareketlerden biri oldu.
Aynen.
Sanırım bunu ilk şeyde yaptılar. PlayStation dördün yirminci yıl özel sürümü vardı. Gri bir PlayStation.
Olabilir. Hı hı.
Üstte böyle minik minik o şekillerden vardı.
Aynen.
Burada da yani kamera detaylarını bile belki yani yakınlaşsak bile göremeyeceğiniz anca böyle burada aa hakikaten varmış diyeceğim. Mikroskopla falan girsen anca fark edersin o kadar.
Bir de iPhone on dördün makro çekim özelliğiyle. <laughs>
Ya da işte iyi şu an üst seviye amiral gemisi telefonlarla görebileceğiniz bir detay saklamışlar.
Aynen.
O da hoş olmuş. Şimdi o zaman bir sürü güzel özellikten bahsettik de hacım bunun bize en son oluru ne olur? Yani bu setin fiyatı nedir ya da belli mi şu an, onu sorayım.
Vallahi sana Tunahancım, <laughs> yani şöyle, e, biz bu videoyu çektiğimiz sırada belli değil. E, ama hani yurt dışı fiyatı belli zaten.
Evet.
E, PlayStation konsolla aynı fiyat.
Konsolla aynı fiyat bu arada.
E, o yüzden yaklaşık olarak, e, on yedi on sekiz, on sekiz bin civarı ki şu anda zaten bazı sitelerde, e, resmi satış olmayan şekilde satılıyor.
Hı hı. Yerlerde.
Aşağı yukarı o fiyatlarda olur. on sekiz bin civarında.
Hı hı.
Aslında baktığında normal. Yani PlayStation, yani normal deyince bizi linçliyorsunuz burada da. Neden normal?
Kuru çevirince normal oluyor ne yazık ki.
<laughs> Ha evet, yani daha ne yapsınlara geliyor aslında. Yine bir şekilde fiyattan kısmaya çalışıyorlar ama durum bu ülkedeki.
Hı hı.
O yüzden onlara da kızamıyoruz. E, aynı zamanda resmi olarak da PlayStation'ın sattığı bir şey aslında.
Evet. Özellikle yani PlayStation işte Türkiye'den çıkıyor mu ne oluyor mu derken dediğimiz bir dönemde PlayStation diyor ki ben bu ürünü resmi olarak Türkiye'de satışını kendim yapıyorum diyor.
Ha tam onu diyecektim ben de. Aynen.
Bu da önemli noktalardan bir tanesi.
Evet. Gerçekten önemli. Hani burada bizim önümüzde de incelemek için, e, bir adet olması gerçekten güzel bir detay bizler için de.
Hı hı.
E, o zaman incelememizin yavaş yavaş sonuna gelebiliriz.
Sonuna gelelim.
E, o zaman genel bir değerlendirme alayım senden.
Genel değerlendirme olarak yani V R teknolojilerinin ilerlemekte olduğu yolu ben çok olumlu karşılıyorum.
Hı hı. Evet.
Böyle de devam etsin. Yani şu an benim için kullanılmaya okey bir set. Hazır hızlıca kurabileceğim. Yeni bir oyun çıktığı zaman öf aman kim kuracak şimdi diye uğraşmak zorunda kalmadım. Bir kabloyu takınca her şeyi aktif hale getirebildiğim bir sistem.
Aynen.
E, çözünürlük olarak, ekran olarak, ergonomi olarak her şeyi gayet yerli yerinde. Hani bundan sonraki beklentilerimiz artık gelecekte olası tahminlerimiz üzerinden oluyor.
O çıkacak oyunlar.
Hem teknoloji anlamında hem oyunlar anlamında.
Ha evet.
Günümüz şartları için gayet gayet oluru var yani.
Güzel değil mi? Ee, yani o zaman kısaca ben de hemen
Şu an alınabilecek en iyi belki headset diyebiliriz.
Ha, aynen.
Tabii belki daha profesyonel, daha kapsamlı setler olabilir veya işte Valve Index'teki gibi bu beş parmağın beşi bir olmaz <laughs> sensörleriyle yapılacak farklı deneyimler olabilir ama yine toplu paket olarak düşündüğün zaman çok iyi.
Hı hı. Değil mi? Bence de.
Ben gayet memnun kaldım.
Ee, yani fiyatını başka, fiyatı başka bir konu artık.
Hı hı.
Yani fiyat konuşmak doğru değil. Ee, onu dışarıda bırakırsak gerçekten rahatlığı, özellikle rahatlığı, işte mide bulantısı yapmaması, kontrolcülerin özellikleri.
Çok ufak diyelim, hani tamamen yapmıyor ama oyundan oyuna değişmekle birlikte veya bünyeden bünyeye de değişmekle birlikte bazı insanlar da çok ufak yapabiliyor ki buradaki arkadaşlarımız da denerken de gördük ama çok ufak.
Evet, evet, çok ufak. Aynen. Hı hı. Evet.
Eskiye göre diyeyim, PlayStation V R'da bir deneyimim vardı. Kanter içinde kalmıştım, bırakmıştım böyle yani.
Aynen. Ya, evet, bunda öyle bir şey olmuyor.
Onun kadar bir şey yaşamadım burada.
Çok işte, e, bazı oyunlarda böyle olabilir ama PlayStation'a gelecek oyunlarda kesinlikle böyle bir şey olmaz gibi duruyor.
Ya, özel oyunlarda evet. Hı hı.
E, genel olarak işte özellikle kontrolcüler işte baş dönmesi yapmaması, mide bulantısı yapmaması benim çok hoşuma gitti. Kafayı ağrıtmaması çok güzel bir detay. Bundan sonra dediğim gibi hani, e, şuna bakacağız. Şu anki cihazı ben çok beğendim. Gerçekten, e, alınabilir en iyi cihaz ki konsol tarafında zaten rakipsiz.
Hı hı. Evet.
E, rakibi yok yani bu konuda. O yüzden alınabilir. Şu an için çok güzel deneyim sunan oyunları var. Ama dediğim gibi gelecekte bizlere neler sunacak? Güzel oyunlar çıkacak mı? Yani bu şekilde bırak, ya bırakılmasın. Tozlu bir şekilde raflarda gitmesin diyorum ve buradan PlayStation'a da sesleniyorum. Aynı zamanda Valve'e de sesleniyorum. Half-Life Alyx'i şuna getirseler çok güzel olurdu.
Yani keşke. Ki Xbox'a da seslenelim. Onlar zamanında Xbox üç yüz altmışta yine Kinect yapmışlardı.
Kinect vardı, evet.
İlk öncülerinden biriydi. Onlar biraz geri planda kaldılar. Hani rekabetin kızışması açısından onlar da bir şeyler yapsa hem Xbox hem P C uyumlu falan.
Evet.
Denesek yani bize yarıyor sonuçta günün sonunda.
Evet, evet. Aynen.
Biz de burada hem editörüz hem de sizler gibi biz de oyuncuyuz, kullanıcıyız.
Hı hı.
Bizlerin işine yarıyor bunlar.
Aynen öyle. O zaman, e, puanımız, hadi puan ver. <laughs> on üzerinden dokuzu değil mi?
on üzerinden dokuz verilir.
dokuzu var. Çok net var. Bir puan da kırmış olmak için diyelim.
Heh.
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere diyelim ama siz ne düşünüyorsunuz bu V R cihaz hakkında? Lütfen yorumlarda, e, bizimle paylaşmayı unutmayın.
Yorumlara yazın.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.